Bileşenlere ayırma metodu kullanılırken her zaman birim karelerden oluşmuş sistem verilmeyecek. Peki bu tür durumlarda ne yapacağız? Trigonometriden yararlanacağız. Şimdi şekildeki F kuvvetimizi düşünelim. F kuvvetinin yatay bileşenini bulurken yani açı yönünde yatırdığımızda elde edilen bileşene yatay bileşen diyoruz ve F'in kosinüs alfa ile çarpımına eşit oluyor. Düşey bileşen de diğer bileşenimiz olmuş oluyor. Düşeydeki bileşenimiz o da buradaki açının sinüs alfa ile çarpımına eşit olmuş oluyor. Yani yatayda kosinüs, düşeyde sinüs. Yatayda kosinüs, düşeyde sinüs şeklinde düşüneceğiz. Burada şu ayrıntıya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın F kuvvetimiz bir vektör. Yani vektörü bileşenlerine ayırırken bileşenlerin üzerine vektör işareti koymuyoruz. Neden öğretmenim? Çünkü sin alfa ile kos alfa skaler bir büyüklük. Eğer bir vektörü skaler bir sayıyla çarparsanız mesela sinüs 30, kosinüs 30 gibi değerlerle karşılaştığımızda 1 bölü 2 kök 3 bölü 2 ile çarpmış oluyorsun. Şimdi F vektörünü 1 bölü 2 ile çarparsanız ne olur? F'in yarısı olur. Yani yönü değişmez. Yine bu yönde olur. Demek ki o zaman arkadaşlar üzerine vektör işareti koyarsak F'i sinüs alfa ile çarptığımızda yönü farklı bir doğrultuda çıkamaz. Ondan dolayı bileşenlerin üzerinde vektör işareti olmaması gerekiyor. A ve B vektörü olmak üzere iki tane vektörümüz olsun. A vektörümüz 10 Newton, B vektörümüz de 5 Newton şiddetinde. Yine buradaki açı değerlerimiz verilmiş ve bu iki vektörü bizden toplamamız isteniliyor. Ne yapacağız? Trigonometriden yararlanacağız. Yani A vektörümüzü açı yönünde yatırdığımızda elde edilen bileşen yatay bileşen, yatayda kosinüs alfa ile çarpımına eşit oluyor. A çarpı kosinüs 53. Diğer bileşen de sinüs bileşen olduğu için A çarpı sinüs 53. Aynı şeyi B vektörü için yazdığımızda B vektörünü açı yönünde yatırdığımızdaki yatay bileşen kosinüs 37 bileşeni, diğer bileşen de sinüs bileşen yani düşey bileşenimiz olacak. Sorularda bize mutlaka açıların sin ve kos değerlerini verecek. Bunları biz ezbere bilmek zorunda değiliz. O zaman yatayda kosinüs alfa olduğu için 10 çarpı kosinüs 53'ten 0.6 ile çarptığımız 6 Newton, sinüs 53 ile çarptığımızda 8 Newton, yine B vektörünü 5 çarpı 0.8 dediğimizde 4 Newton ve 5 çarpı 0.6 dediğimizde 3 Newton'luk yatay düşey bileşenlerle karşılaşmış olduk. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların bileşenlerinin şiddetlerini yazıyoruz. Yani A sağa doğru 6 Newton şiddetinde, yukarı doğru 8 Newton, yine B vektörümüz sola doğru 4 Newton, yine aşağı doğru da 3 Newton şiddetinde. Sonra yukarı aşağı götürmeleri yapalım. Yukarıya 5 Newton, sağa doğru da 2 Newton şiddetinde bir vektörümüz çıktı. Koordinatlarını yazmak istersek x'i pozitif yönde 2 Newton şiddetinde, y'si de yine artı y yönünde 5 Newton şiddetinde bir vektörle karşılaşmış olduk. Eğer bileşke vektörümüzün şekil olarak isterlerse sağa doğru 2 Newton, yukarı yönde de 5 Newton şiddetinde böyle bir vektör olmalı. Bunun şiddetini sorarlarsa burada yine Pisagor bağıntısından yani üçgenden yararlanıyoruz ve R bileşke vektörümüzün uzunluğu yani şiddeti 2'nin karesi 5'in karesi 29 yaptı. Kök içerisinde 29 Newton şiddetinde bir bileşke vektörle karşılaşmış olduk. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.